P K K gibi taşeron örgütler Türkiye'nin gücünü hazmedemeyenlerin oyunudur. Onlar bu topraklarda yaşayan herkesin düşmanı, milletimizin birliğini hedef alan hainlerdir. Son bir ayda yaşanan gelişmelere rağmen verdikleri karşılık, yaptıkları terör eylemi bunu gözler önüne sermiyor mu? Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu topraklarda yaşayan her bir vatandaşımızın devletidir. Cumhuriyetimiz Türk'ün de Kürd'ün de ortak değeridir. Ay yıldızlı bayrağımızın gölgesinde yaşayan herkesin hakkı, hukuku ve güvenliği devletimizin teminatı altındadır. Biz Sultan Selahaddin'in Kudüs'ü, Sultan Alparslan'ın Anadolu'su, Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'uyuz. Geçmişi bir, geleceği bir, mücadelesi bir, kaderi bir olan bir olmuş milletiz. Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle kurduğumuz bu cumhuriyet birliğimizin simgesi ve geleceğimizin yegane güvencesidir. Sayın Cumhurbaşkanımızın iki gün önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı tarihi konuşmada ifade ettikleri gibi bu cumhuriyet inancı, düşüncesi, yaşam biçimi, hayat tarzı her ne olursa olsun kendisini bu vatana, bu millete, bu topraklara ait hisseden herkesin, her bir ferdin cumhuriyetidir.